Beğendin mi?
Evet. Her şey çok güzel olmuş. Aslında hava biraz güzel olsaydı dışarı çıkardık seninle yürüyüşe. Buralar hep yemyeşil. Bir de kuşlar falan böyle, sen seversin. Bisiklet sürmeyi biliyor musun sen?
Bisiklet mi?
Hı hı.
Bir keresinde binmiştim de düşer gibi olunca korktum, sonra bir daha da binmedim.
Hiç mi binmedin bir daha? Olsun olsun. Bak burada depoda 2 tane bisiklet var biliyor musun? Ben sana öğretirim. Hafta sonları çıkarız beraber bineriz. Hem hava almış oluruz hem de hareket olur, ne güzel.
Ama ya dizlerim ağrırsa?
Niye ağrısın ki?
Ama ya düşersem? Yani bir yerime bir şey olursa zaten yerlerde çamur içinde olur. Çok şey olabilir yani. Çay koyayım mı sana?
Ben alırım canım, zahmet etme. Ya da hadi senin elinden içeyim bir tane.
Ha, tamam olur. Çekil de yakacağım diye korkuyorum. Dur. Dikkat et. Yanma. Ne oldu Esat? İyi misin Esat? Ay ne oldu, iyi misin? Ne oluyor, boğuluyor musun? Ne oluyor? Allah'ım! Allah yardım edin, kimse yok mu? Ben yapamam ki. Ben yapamam, bilmiyorum ne yapacağım. Anne! Allah'ım! Ne olur bir şey olmasın. Ne olur Esat! Dur! Dur tamam. Allah'ım! Esat! İyi misin? İyi misin?
İyiyim.
Ay, Esat çok korktum. Ben sana bir şey olacak zannettim. Öleceksin zannettim.
Geçti. Geçti canım. <coughs> İyiyim, iyiyim. Tamam vallahi iyiyim. Tamam canım, sakin ol. Bak sen kurtardın beni ya, sağ ol.
Ama ya kurtaramasaydım, ya böyle korkudan donup kalsaydım.
Ama öyle olmadın işte. Donup kalmadın. Sakindin, ne yapman gerektiğini de biliyordun. Çok da cesurdun.
Yok, ya bir keresinde ablam öğretmişti. O öyle şeyleri bilir. Of.
Teşekkür ederim.
Nerede çekirdek? O çekirdek nerede? Onu bulmamız lazım. Basarız düşeriz vallahi, Allah korusun.
Boş ver şimdi Gülben, alırız sonra.
Yok. Hayır, unuturuz sonra. Biliyor musun en çok ev kazalarından ölünüyormuş. Allah korusun, olmaz. Ben bunu bulacağım. O çekirdeği bulmam lazım. Nerede ki? Hemen geliyorum. Dur şimdi. Dur, halledeceğim ben şimdi. Nerede? Katil çekirdek az daha kocamı öldürüyordu ya. Hangi, nerede? Sandalyenin altında mı? Ha? Ha, gördüm. Burada işte. Sandalyenin altında kalmış. Dur. Ben şimdi... Tamam, aldım bak. Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu? Sen bana mı kızdın?
Kızmadım Gülben. Hiç kızmadım.